Gününü kutlamak için annemi ziyarete gitmiştim ve eve dönüyordum. Kendisi benden bir eyalet uzakta yaşıyor. Yeteri kadar yanına gidemesem de imkan oldukça gitmeye çalışıyorum. Annemin evinden saat dört civarı ayrıldım ve yaklaşık bir saat boyunca trafiğe yakalandım. Galiba tam yirmi dakika boyunca hareket bile etmeden öylece bekledim. Ardından navigasyonda yolun ilerisinde ciddi bir kazanın olduğu uyarısını gördüm. Şaşırmamıştım ama en azından bu rezalet trafiğin sebebini öğrenmiştim. Trafikte yavaş yavaş ilerlerken navigasyon o cırtlak sesiyle rotayı değiştirmemi önerdi. O anda bu cehennemden hallice yerden kurtulmak için her şeyi verirdim. O yüzden kabul ettim. Yan yola saptım ve navigasyon yeni bir rota belirledi. Yaklaşık on dakika sonra kendimi uçsuz bucaksız arazilerin ortasında buldum. Trafik yüzünden hala sinirliydim ama rahatlatıcı bir manzara eşliğinde hiç durmadan araba sürebilmek beni az da olsa yatıştırmıştı. Birkaç dakika sonra benzinin bitmek üzere olduğunu fark ettim ve sinirlerim iyice bozulmaya başladı. Yol ayrımına geldiğimde solumda bir kasaba tabelası gördüm ve başka bir seçeneğim olmadığı için o yola girdim. Kasaba o kadar ıssızdı ki şaşa kaldım. Girişteki küçük bir benzinlik, yakınlardaki bir postane ve yolun ilerisinde birkaç müstakil ev dışında hiçbir şey yoktu. Gün batımı yaklaşıyordu. Fazla düşünmemeye çalışarak benzinliğe park ettim. Arabadan indim ve pompanın üstündeki lütfen ödemeyi içeride yapın yazısını gördüm. İçeri girince kasadaki adamla göz göze geldik. Selam verdim ve dolapta bir şişe su aldım. Kasaya gidip suyu tezgaha koydum ve yirmi dolarlık benzin almak istediğimi söyledim. Adam zoraki bir gülümsemeyle bana dik dik baktı. Kafasını salladı ve kasadaki birkaç düğmeye bastı. Sonra da yeniden o hareketsiz ifadesini takındı. Suyun ücretini sordum ama beni fark bile etmiyordu. O yorgunlukla adamın üstüne gitmedim. Tezgaha yirmi dolar ve birkaç bozukluk bıraktım ve sonra da arabaya geri döndüm. Benzin doldururken kasadaki adamdan bile daha tuhaf bir şey fark ettim. Yolun ortasında bir kadın dikilmiş duruyordu. Depo dolana kadar kadını seyrettim ve orada ne bok yediğini anlamaya çalıştım. Ardından kadına yaklaştım ve "İyi misiniz?" diye sordum. Kadın cevap verdi.
Tabii ki. Burada mutluyuz.
İşte tam o sırada gitmem gerektiğine karar verdim. Benzinim dolduğu için değil. Kasaba yolunda ilerledikçe daha fazla şey dikkatimi çekmeye başladı. Postanenin önünde dikilmiş bekleyen dört kişi vardı. Postanede çalışan bir arkadaşımdan biliyorum. Bu saatlerde postane açık olmaz. Yani ya bu postane farklıydı ya da o insanlar kapalı bir binaya girmek için sırada bekliyordu. Ondan sonra evlerin önünden geçtim. Bir adam ön bahçesindeki yaprakları tırmıklıyordu ama sorun şu ki hiç yaprak yoktu. Adamın karşısındaki evin bahçesinde de iki çocuk vardı ve küçük bir tahterevalliye binmişlerdi. Ama dengede duruyor ve birbirlerine öylece bakıyorlardı. Kımıldamıyorlardı. Bu tuhaf kasabadan bir an önce uzaklaşmak için hızımı arttırdım. Ancak dikiz aynasına polis ışıklarını görünce pişman oldum. Oflayıp puflayarak arabayı kenara çektim. Polis yavaşça kapıya yaklaştı ve öylece dikildi. Daha önce polis tarafından durdurulmuştum ve bildiğim kadarıyla polisin talimatlarını dinlemem gerekiyordu. Camı açtım ve bir sorun mu var diye sordum.
Sessiz kalma hakkına sahipsin.
Şaşkın gözlerle polise bakıp tutuklandım mı diye sordum. Ve dedi ki,
Araba sürmek yasak beyefendi.
ardından eğildi. Az kalsın kafasını camdan içeriye sokuyordu.
İyi günler.
Olanları anlamaya çalışırken etrafıma baktım ve herkesin bana baktığını fark ettim. Temiz bahçesini temizleyen adam, o iki çocuk, herkes arabama bakıyordu. Benzinliğin oradaki sokakta dikilen kadın da şey, hala dikiliyordu ama tam karşımda. Kesinlikle kendisine ait olmayan kapkalın bir sesle dedi ki,
Bize katıl.
hayatımda bir kez olsun gaz pedalına bu kadar sert basmamıştım. Lastiklerin gıcırdama sesi yolları inletiyordu. Arazileri yeniden görene dek ayağımı gazdan çekmedim. Otoyola çıktığımda tam anlamıyla yüreğime su serpilmişti. Eve varana dek otoyoldan başka bir yere sapmadım. Eve geldiğimde tüm o garip insanları düşünmeden duramıyordum. İnsan gibi görünüyorlardı ama davranışları öyle değildi. Eminim bu hikaye hepinizin kafasını karıştırmıştır ama inanın benimkini de karıştırıyor. O insanların kim olduklarından, hatta ne olduklarından emin değilim. Ama galiba seneye anneme yalnızca doğum günü kartı yollayacağım.